Bilin bakalım ben ne yakaladım. Oyun alanına girdik. İkra babasıyla kuleye girmiş. Hadi bakalım şimdi nereye gidiyoruz?
Hadi gel sen.
Arkadaşlar. Kaydıraklara gidiyor İkra.
Hadi çık buna. Hadi gel çıkartayım ben seni gel.
Evet, İkra kendisi çıkabiliyor babası. Hoppala. <laughs>
Hadi gel. Gel seni buna koyayım gel. Lütfen. Gel seni buna çıkartayım gel.
Aa, kocaman kaydırak.
Ona binemezsin bozuk gel. Gel bana.
O, onu kopar, kopmuş anneciğim o. Kopmuş kızım.
Kopmuş kızım kopmuş kopmuş.
<laughs> Kopmuş ama ısrarla binmek istiyoruz.
Gel. Bak seni seni şuna koyayım. Hadi. Kay. <laughs>
Hoppa. <laughs> Küt diye ettik be.
Hadi gel. Koş. Şuradan dolaş, şuradan dolaş, buradan dolaş.
Bir sürü oyuncak var.
Gel. Ne?
O dönüyor, onun üstüne bin, dönüyor. Ya <laughs> yavaş yavaş. <laughs> İkra nereye bindi? Yavaş yavaş. Çarkıfelek gibi dönüyor. Do do do. Bye bye. Bye bye. Görüşürüz. İkra çok beğendi. Ee, çok da şey yapma istersen hayatım. Ucuna doğru gitti ay- popo. Ayaklar.
Dur dur. Hadi gel. Kaydırağa gidelim.
Hadi bakalım bir kaydırak meselesi.
Gel.
Şöyle.
Hop.
Dur. Minderi. <laughs> Yavaş yavaş.
Yavaş ben.
Çocuk <laughs> ne kadar.
<laughs> Yavaş gidiyoruz lan. Hadi gel. Buna mı gidelim? Hadi şuraya otur şuraya. Buraya otur. Otur buraya. Otur.
Evet, oraya ayakla poponu koyup evet öyle de oturabilirsin.
Heh.
Tut, yavaş döndür babası. Bay bay. <laughs>
Bitti.
Yap. Yap diyor.
<laughs> Hadi gel şimdi kaydırağa gidelim. Hop. Gel. Hadi kaydırakta uçalım şimdi.
Ama maviyi koy istersen bir kere. Çok uçuyoruz bunda.
Hop.
Aa!
<laughs>
<laughs>
Hadi gel.
Abone olduk.
Ne yap?
<laughs> Yavaş yavaş, sakin. Elif İkra. Nasılsın? <laughs>
Bitti. Hadi gel kaydırağa gidelim.
Bir sürü başka oyuncak var. Onlara binmek ister misin? Maviye dene bakalım.
Hadi şimdi kaydırağa binelim.
Maviye bir dene bakalım. Maviyi bir dene. Hmm, bu daha tehlikeli. Buradaymış.
Kızım başın dönmesin senin.
Başka bir şey binsek olmuyor mu? Ben anlamadım ki.
Şuradaki kaydırağa binsene sen.
Başka bir şeylere binelim mi İkra? Başka şeylere binmek ister misin? İkra. İkra.
Tamam.
Yeterli. Görüşürüz. Hadi zıp zıplara binelim. Evet hadi devam et anneciğim. Devam et kızım. Hadi bakalım. Zıplayalım birazcık. Zıp zıp zıp. Arabanın tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Hop bitti, bitti.
Kaydırağa neden binmedin kızım?
Başka bir şeye gidiyoruz.
Neye bineceksin?
<laughs> Onu kafaya taktık galiba. Evet İkra biraz daha dönmeye devam etsin. Görüşürüz.